Kılıçlar arkadaşlar, yani bildiğiniz Uçkur Kemal. Hani <laughs> Deniz Baykal'ın uçkur zafiyeti sayesinde CHP Genel Başkan olduğunu hatırlatıyoruz ya. Şimdi o zafiyet sayesinde gene müteselsilen Cumhurbaşkanlığına aday. Siyaset bu belli olmaz. 10 ay sonra bir bakmışsınız Cumhurbaşkanı Kehle İkbal Rüstem Paşa, Kanuni'nin veziri damadı gibi. Bu da Deniz Baykal'ın uçkuru sayesinde CHP Genel Başkanlığı'na geldiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. yanılmıyorsam Cumhurbaşkanlığına da atlamış, bu yönüyle tarihe geçmiş olur mu olur, çok eğleniriz, çok güleriz ama sağ olsun kendisi bizi şimdiden eğlendirmeye devam ediyor. Bir, gene T24'ten 19 Eylül Pazartesi gününe ait bir açıklaması Uçkur'un. Aynen ağzından çıkan ifadeleri okuyorum. Coğrafyamızın neresinde kim haksızlığa uğradıysa bana başvuracak, bütün haksızlıkları bitireceğim. Yaşa Kemal. Bu ülkeye adaleti ya getireceğim ya getireceğim. Aslan Kemal. Zaten bu milletin yüzyıllardan beridir seni bekleye bekleye gözleri yollarda kalmıştı. Nihayet bu ülkeyi, bu devleti, bu memleketi 500 sene sonra Kanuni döneminin haşmetine, zenginliğine, saygınlığına geri getirecek olan o tarihi şahsiyetsin. Hani senin ve etrafındakilerin bir parça Müslümanlıkla alakan olmuş olsa beklenilen ahir zaman Mehdisisin falan diyeceğim ama hani böyle bir şey desek gerçekleri rencide edecek oluşumuzu bir tarafa koyduk. Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlığı bir tarafa koyduk. İslami bir tınısı olduğu için yani böyle bir iltifattan sen de ve etrafındaki dinsiz takımı da hoşlanmayacağınız için biz ironimizi o noktaya kadar götürmüyoruz. Uçkur'un bu haftaya ait bir diğer vecizesine geliyoruz. Gene konuşmasından aynen alıntı. Tarihini tespit edemedim. Risale-i Nur'ların yayın yasağını biz kaldırdık. Ya arkadaşlar, bir insan ancak bu kadar uçabilir. Şimdi bir insan ancak bu kadar yalancı, yüzsüz olabilir derim. Hani manyak olabilir dersem bu hakaret ve suç kapsamına girer mi? Emin değilim, onu demiyorum. Ama bir insan ancak bu kadar yüzsüz, bu kadar yalancı olabilir. Tabii bunun cehaletle de alakası var yani. Bu uçkurun her hafta yeni bir örneğini hem de böyle çok parlak cevher denilebilecek bir örneğini <laughs> sergilediği bu cehaletleri silsilesi var ya, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta mevzu Yunan ordusunun İstiklal Harbi'nde Sakarya şehrini yakıp yıkmış olmasıydı. Yakın Türk tarihine de Türkiye coğrafyasına da yeni bir katkıda bulunmuştu. Türkiye'de Sakarya diye bir şehir olduğunu sayesinde öğrenmiştik. İstiklal Harbi'nin de bıçak sırtını oluşturan, doruk noktasını oluşturan 23 Ağustos 1921 ile 13 Eylül 1921 tarihleri arasında yaşanmış olan o meşhur Mustafa Kemal'in ifadesiyle Melhame-i Kübra dediği, kan denizi dediği muharebenin bizler, yani bizim gibi cahil ve aptal insanlar bugüne kadar Sakarya Irmağı çevresinde yaşandığından ötürü o ismi aldığını zannediyorduk. Meğer bilmiyormuşuz. Yanılmışız. <laughs> Türkiye'de Sakarya diye bir şehir varmış. O kanlı muharebede Sakarya şehri civarında yaşandığı için o ismi almış. Uçkurumuz yakın Türk tarihine de coğrafyayla beraber böyle bir katkı yapmış idi. Geçtiğimiz hafta üzerinde durmuş idik. Şimdi bu hafta sırada Risale-i Nur'ların yayın yasağını biz kaldırdık ifadesinden ne anlarsınız? CHP. Şimdi o zaman <laughs> tarihi geçmişi özetleyelim. 1934 senesi Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'nde Risale-i Nurlar konulu ilk dava görülmeye başlandı. Ondan sonra 1980'lerin ortalarına kadar, ikinci yarısına kadar çok uzun bir süre, yani dolu dolu 50 senelik bir süreçten bahsediyoruz. Risale-i Nur konulu yaklaşık 60 bin dava açıldı TC mahkemelerinde. Bir, bu 60 bin davanın sayısal olarak çok büyük kısmı CHP tek parti döneminde 1960'lı yıllarda 60-65 arası, 61-65 arası daha doğrusu CHP'nin koalisyon hükümetlerinin büyük ortağı olduğu ve başbakanın da dolayısıyla İsmet İnönü olduğu dönemde açıldı. Vaka yani 10 senelik DP döneminde 65-70 arası, 71 arası Adalet Partisi döneminde 70'li yıllarda da açıldı. Hepsinin toplamı 60 bindir ama nereden baksanız bu 60 bin Risale-i, yani bu da ayrı bir skandaldır esasen yani. Toplanıp Risale-i Nur adı verilen Kur'an-ı Kerim tefsirlerini bir akşam bir evde toplu olarak okuduğu için insanlar tutuklandı, gözaltına alındı. Bu suç kabul edildi. Mahkemelerde bununla ilgili dava açıldı. Yani işin özü insanların toplu olarak kitap okumasıydı.
60 bin dava, 60 binin üzerinde dava. Tarih ortada. Bu 60 bin rakamından CHP'nin koalisyonun büyük ortağı olduğu ya da zaten tek başına faşist bir iktidar olduğu dönemlere düşen hisse %50'den fazladır. Yani şimdi 30 binin üzerinde Risale-i Nur davası CHP iktidarlarında açıldı mı? Evet. Bunlar adli takibat konusu olmaktan ne zaman çıkartıldı? Anavatan iktidarı döneminde 1983-1990 arasında. O tarihten sonra artık bu utançtan Türkiye kurtuldu yani. İnsanlar gece bir evde toplanıp 5-10 kişi topluca kitap okuyorlar. Suç işlemiş oluyorlar. Bunları mahkemeye verelim falan. Utancından 1980'lerin sonlarına doğru Türkiye kurtulabildi. Rahmetli Özal tek başına ANAP iktidarı dönemindeydi. Şimdi cahil mi dersiniz, aptal mı dersiniz, yüzsüz mü dersiniz, yalancı mı dersiniz? Yani ben gerçekten merak ediyorum. Uça uça, sallaya sallaya bu kılıçlar yalancılıkta öyle bir boyuta ulaştı ki arkadaşlar, yalancılığın utanmazlığını bu noktaya taşıdı. Lan sen ne zaman kaldırdın Risale-i Nur yasağını? Ya da şunu diyebiliriz. Konuşma yapmak üzere kürsüye çıkmadan önce bu uçkura acaba ne içiriyorlar? Yani şimdi ben de seküler bir hayattan gelmiş birisi olduğum için bağışlamanıza rica ederek söyleyeyim. Mesela rakı içiyor, şarap içiyor, bu derece yapmaz onlar. Yani bir insanı bu kadar manyaklaştırması için ve bu kadar rahat, cesur, çünkü bunu arkadaş sohbetinde söylemiyor ki bu uçkur. Çıkıyor kameraların karşısında söylüyor. Bu bütün Türkiye'ye teorik olarak bütün dünyaya yayılacak. Bunu bildiği halde çıkıyor herif o kadar rahat, o kadar kendinden emin bir şekilde. Risale-i Nur'ların diyor yayın yasağını biz kaldırdık. Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın. Tabii ister istemez ben gene şunu merak ediyorum. Hadi bu adam bir fenomen zaten. Bir vaka anladık onu da. Ya CHP'liler ya içinize siniyor mu şu herif hakikaten siz? Bunu başınızdan atın diye bir şey aklımdan da geçmiyor. İma da etmiyorum. Geçen hafta da söyledik. Sakın zinhar. Bütün samimiyetimle benim duam CHP'nin başında genel başkan olarak kalmaya devam etmesi kaydı şartı ile Cenab-ı Hak şu herife uzun sağlıklı bir ömür versin. Böyle elden ayaktan kesilmesin yani. Genel başkanlığını yapabilsin, CHP'nin başından da ayrılmasın.
Çünkü biz Müslümanlar için Türkiye'de siyasi platformda İslam'ın antitezi demek olan, ötekisi karşıtı düşmanı demek olan kurumsal yapı CHP'nin başına İslam'ın ve Müslümanların çıkarı maslahatı adına bundan daha mükemmel bir baş ben düşünemem. Yani böyle dirayet sahibi, bilgili, oturmasını, kalkmasını, konuşmasını bilen, dolayısıyla yani insanları etkileme potansiyeline sahip olan birisi mi CHP genel başkan olsun yoksa bu mu? Bu şartla Cenab-ı Hak buna 100 sene ömür versin, CHP'nin başından ayrılmasın. Şimdi CHP karşıtları olarak bizim duruşumuz, duamız bu da. Ben gerçekten merak ediyorum. Ya bu CHP'liler bunu nasıl içlerine sindiriyorlar? Hani insan beşer şaşar hesabı arada bir çam devirmek, bir fiyaskoya yol açmak, şu ya da bu anlamda. Evet, yani bu her insanın yapabileceği bir şeydir. Siyasi liderler, genel başkanlar, cumhurbaşkanları, başbakanlar da insan olmak itibarıyla bu tehlikeden muaf değildirler. Yani bunu anlarım da. Ama arkadaşlar bu <laughs> herifin her hafta 3-4 tane yıldızı var. Ve buna rağmen bu genel başkan, yani bir zamanlar Celal Şengör denilen bir tip var ya, o da ayrı bir hani felaket biliyorsunuz. Bununla oturmuş, tanışmış, sonra bunu sosyal medyada dile getirdi. Celal Şengör gibi birisi bile ayrıldıktan sonra diyor ki yani Atatürk'ün koltuğuna oturtacak bula bula bunu mu buldular? Diyor bir yarım saatlik sohbetinden sonra. Böyle bir moloz. Mübarek olsun tabii, devam etsin. Şimdi Kılıçlar'ın yeni bir yıldızı. İmamoğlu davası. 20 Eylül Salı günü görüyoruz bunu arkadaşlar haber sitelerinden. İmamoğlu davası ne? İşte bu imam yavrusu 2019 belediye seçimleri arifesinde zannediyorum. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'na ve kurulun üyelerine küfür ediyor, hakaret ediyor. Hakaret davası açılmış. O gündür bugündür dava görülüyor yani. O da ayrı bir skandal da neyse ona girmiyorum. Şimdi bu davayla ilgili Uçkur mahkemeyi, o davayı görmekte olan hakime hitap ediyor. Aynen alıntı. Yargı için yüz karası olmak istemiyorsan hukukun üstünlüğüne göre karar vereceksin. Sarayın talimatına göre değil. Şimdi bundan önceki bir iki örnekte bunun kepazeliklerini konuştuk. Yani buna çok kepazelik de diyemeyeceğim. Bu bildiğiniz faşistlik.
Yani bunlar yeri geldiğinde insan hakları, demokrasi, hukukun üstünlüğü ve benzeri ve benzeri ve benzeri mangalda kül bırakmazlar ya. Şimdi yani beni şu an dinlemekte olan bir CHP'li ise bile, ondan bile yani ümit var olarak şunu sorayım. Henüz görülmeye devam etmekte olan bir dava ile ilgili aynen alıntılamış olduğum şu açıklamayı yapmak mahkemeye ve hukuka müdahale değil mi? Neden? Bir daha okuyayım. Yargı için yüz karası olmak istemiyorsan hukukun üstünlüğüne göre karar vereceksin. Sarayın talimatına göre değil. Şimdi bu mahkemeden teorik olarak iki tür karar çıkma ihtimali var. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'na ve kurul üyelerine hakaret etmek itibarıyla imam yavrusu suç işlemiştir, cezalandırılması. Ha, fiili bir ceza verilmeyecek işte. Yok hükmün açıklanması geri bırakılacak, tecil edilecek. Şu olacak, bu olacak. Yani adam ettiği küfürle bir defa kalacak, o zaten kesin de. Ama en azından teorik olarak kağıt üzerinde bile olsa, evet burada bir suç işlenmiştir. Cezayı gerektiren bir durum vardır nokta şeklinde bir karar çıkacak teorik olarak. Veyahut da beraat verecek. Üçüncü ihtimal var mı arkadaşlar? Bir hukuk mahkemesi için yok. Şimdi Uçkur'un bu açıklamasına göre çok net. Eğer cezayı hükmeden bir karar vermiş ise yargı için o hakim yüz karası olmuştur. Hukukun üstünlüğüne göre karar vermemiştir. Sarayın talimatına göre karar vermiştir. Çünkü çıkacak karar iki ihtimalden biri olduğuna göre ve bu herif de baştan bu lafları rahat rahat söyleyebildiğine göre herhalde hakim evet Kılıçdaroğlu suç işlemiştir ve bunun cezalandırılması gerekir şeklinde bir karar verdiğinde Kılıçlar çıkıp ha ben de zaten bunu bekliyordum, seni tebrik ederim, yargının yüz akı oldun, hukukun üstünlüğüne uygun bir karar verdin, sarayın talimatına göre karar vermedin herhalde demeyecek Kılıçdaroğlu'nu suçlu bulduğu takdirde. Yani inşallah CHP'liler bile anlamıştır. Çok basit bir mantık. Şimdi daha vahim olanı şu, yani takip edebildiğim kadarıyla AK Parti bile, onun resmi sözcüleri bile herifin bu derece şirretliği, bu derece cüreti, bu derece saldırganlığı, terbiyesizliği, haddini bilmezliği karşısında Mezar taşı, canlı cenaze. O kısma zaten başka bir olay üzerinden ayrıca geleceğim. Yani şimdi normalde devam etmekte olan bir mahkemeyle ilgili yapılmış olan böyle bir açıklamanın az çok hukuk falan kavramlarını kabul eden dünyanın herhangi bir ülkesinde büyük tepki alması lazım. Çünkü bu açıklamayı yapan yani sarı çizmeli Mehmet Ağa değil ki. O ülkenin ana muhalefet partisinin genel başkanı, Cumhurbaşkanı adı denmesi lazım ki yani hukuka bundan daha açık müdahale mi olur? Sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu falan. Kimseden bir kelime çıkmadı. Kendi çevreleri, müttefikleri tamam yani siyasi çıkarlar gereği eleştirmiyorlar. Hükümetten de duymadım. Şimdi ne diyeyim ben, siz söyleyin. Yani hükümetten de duymadım deyip 3 nokta koyuyoruz. Sonra yutkunuyorum ben. Diyorum ki gırtlak 9 boğum. Düşmanı sevindirmeyelim. Kendi ayağımıza ateş etmeyelim falan. Geçiyorum arkadaşlar. Yutkunuyorum, geçiyorum. Bütün buraya kadar gelenlerin hepsini gerisin geriye gönderiyorum. Benzeri bir başka şeye geçiyorum. Gene kılıç dediğimiz gibi yani bu gecenin yıldızı hep olduğu üzere kılıç. Yani Kılıçlar, yani Uçkur Kemal. Bu arkadaşlar geçtiğimiz yani arkada bıraktığımız hafta başı herhalde Elazığ'a ziyaret yapacak olmuş. Elazığ'da bazı billboardlar bununla ve CHP ile ilgili afişlerle donanmış. Afişlerde buna ve CHP ileri gelenlerine ait çeşitli tarihlerde söylenmiş. Tam da CHP'li dedirteceğiniz vecizeler var. İşte mesela Sezgin Tanrıkulu denilen PKK'nın CHP içerisindeki temsilcisi milletvekilinin yani açık bölücü söylemlerinden örnekler var falan gibi. Bunun bir tanesi de gene Uçkur Kemal'in kendisine ait Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım demiş. Bunu da billboard'a afiş yapmışlar. Bu ve buna benzer daha 3-4 tane böyle CHP vecizeli afişe bakarak onları kastederek eleştiriyor. Eleştiri metninin bütününü okuduğunuzda ana fikir yani siz işte kardeşlik ruhunu zedeliyorsunuz, toplumu birbirine düşürüyorsunuz, bu kafada giderseniz insanlar işte birbirini öldürmeye başlar falan şeklinde bir alt metin var.
Mesela bu baptan olmak üzere diyor ki batsın bu diliniz, ayrımcılık yapıyorsunuz. O eleştiri açıklamasından aynen yine ağzından çıkmış bir ifade. Yani şimdi ayrımcılık yapıyorsunuz derken ve bu yüzden batsın bu diliniz derken kastettiği şey ne? Herhalde inkar edecek değil. Arkada bıraktığımız dönemlerde bir tarihte kendisinin ağzından çıkmış olan cümle. Yani şimdi şunu diyebilir mi bu uçkur bile? Hayır, ben hiçbir zaman için Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım demedim. Onu demiyor zaten. Yani burada bana iftira atıyorlar, benim ağzımdan bir yalan falan öyle bir ifade yok demiş çünkü. Onu söyleyemez. Ama şimdi zamanında o bunu söyledi, sıkıntı olmadı. Birileri hatırlatınca batsın bu diliniz, ayrımcılık yapıyorsunuz oluyor. Benim üstünde duracağım kısım bu da değil. Yani bu derecede bir çelişki uçkur için normal mi? Normal. Bugüne kadar on binlerce örneğini verdi zaten. Buna şaşırmayız. Burada mahdut vaktimizi de harcamam. Böyle bir şey için batsın bu diliniz ifadesini kullanan bu herif 12 Haziran 2011 genel seçimleri öncesinde miting meydanında Recep Tayyip Erdoğan'ın anasına küfretti. Yani şimdi miting meydanlarında siyasi rakibinin anasına küfretmek dil ve uslup açısından bir sıkıntı olmuyor o kafaya göre. Ama aynı adamın geçmişte belli bir tarihte söylemiş olduğu bir cümleyi üstüne altına hiçbir şey eklemeden, yorum falan koymadan çıplak olarak ağzından çıkan kelimeler altında da imza CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu şeklinde dile getirdiğinizde bu nasıl bir dil, bu nasıl bir uslup diyor herif. Ve buna bakarak ben bir kere daha diyorum, Allah hiç kimseyi CHP'li yapmasın, Allah hiç kimseyi ulusalcı yapmasın. Çünkü rezilliğin bu derecesine düştün demektir. İnsanların analarına sövebilirsin. Bunda dil açısından, uslup açısından, nezaket, saygı açısından hiçbir sıkıntı olmaz. Senin söylediğin laflar sana hatırlatıldığında dersin ki bölücülük yapıyorsun, batsın bu diliniz. <laughs> Evet. Uçkur, Allah sana uzun sağlıklı bir ömür versin. CHP Genel Başkanlığından da zinhar ayırmasın. Sonra bunun en yeni vecizesi dün söyledi bunu. 23 Eylül Cuma. Bütün haber kanallarında, portallarda, web sitelerinde gördünüz. Sözün muhatabı arkadaşlar CHP kurmayları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst düzeyi. Bazılarınız bana zarar veriyor, gerçekten benimle misiniz? Konuşmanın özü bu. Bir de takip ettim videoda. Herifi bayağı da alkışladılar, iyi mi?
Yani şimdi şu kafa, benim memleketimde üst düzey bir siyasetçi ve ciddi ciddi bir sene sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine aday. Bu kadar niteliksiz bir adam. Çünkü kuş kadar aklı olmuş olsa kendi partisinin ve kendisinin siyasi çıkarları gereği böyle bir lafı söyleme ihtiyacı duyduysa bile kol kırılır yan içinde 40 kilit altında söylenir böyle laflar. Yani tabii şimdi hamakatini bu dereceye vardırmış olmasından ötürü ben şahsen memnunum. Keşke böyle söylemlere devam etsin. Burada bir AK Partili bir Müslüman olarak, Said Alpsoy olarak bakmıyorum olaya. Teorik olarak yani farz edin ki mesela iletişim fakültesinde bir sınıfta bunu bir iletişim örneği, tabii yani olmaması gereken yanlış, vahim, korkunç bir iletişim, bir siyaset sosyolojisi örneği olarak masaya yatırdığımızı ve analiz ettiğimizi varsayıyorum. Ya insan bu kadar mı aptal olur? Çok özür dilerim. Neden? Şimdi şu sözle demiş oluyorsun ki ben partimin tabanı da değil, üst düzeyinin birliğinden, beraberliğinden, benimle birlikte oluşundan emin değilim. Çünkü hayır eminim diyor isen, dersen bu lafı niçin söyledin? Bazılarınız bana zarar veriyor, gerçekten benimle misiniz, değil misiniz? Bilerek zarar verenler var diyor, bilmeyerek zarar verenler var. Hani bilmeyerek zarar vereni de bir şekilde paketleyelim, bir yere koyalım. Bilerek de zarar veren var. Ve bunlar, tekrar ediyorum, yani CHP'li mahalle muhtarları değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eliti, üst düzeyi milletvekili ya da değil ama yönetim kadrosunu oluşturan insanlar, kurmayları. Bununla kendisi 2 kere 2 4 netliğinde diyor ki bizim parti böyle bir parti. Şimdi sen kendi ağzınla bütün dünyaya bizim parti böyle bir parti ilanını yaparken aynı zamanda önümüzdeki seçimlerden galip çıkabilmek için o seçimlerin sonucunu belirleyecek olan şu an ortadaki kararsız büyük seçmen kitlesinin oyuna da talipsin. Yani ne diyorsun Kılıçdaroğlu olarak o kararsız büyük seçmen kitlesine? Beni destekleyin, oyunuzu bana verin. Bir taraftan beni destekleyin, beni Cumhurbaşkanı seçin derken bütün insanlara diyorsun ki benim kurmaylarımın önemli bir kısmı bile benim arkamdan beni hançerlemeye çalışıyor. Ya insan bu kadar mı aptal olur?
İnsan bu kadar mı gafil olur? Ben gene onu diyeceğim. Yani bu ne içiyor acaba? Şimdi bu anlamda kürsüye çıktığı vakit şanzımanı tamamen dağıtan şu an dünyada iki kişi biliyoruz. Bir Amerika'daki bunak. Ama hani onun daha mazeretleri var geçerli. Herif gelmiş 82 yaşına. İşte biliyorsunuz birkaç ay önce kürsüde konuştu. Sonra döndü sağına. Karşısında hayali biri varmış gibi konuşmasından ötürü elini uzatmış onunla tokalaşmak isteyen havayla şöyle tokalaştı. Yürüdü gitti. Bir iki gün önce de kürsüden ayrıldı. Kafa tamamen gitmiş belli. Bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Kendi kendine söyleniyor. Yani ben az önce konuşma yaptım. İşte şimdi kürsüden merdivenlerden inip diyelim protokolle bana ait olan yere geçip oturmam lazım falan. Bunun idrakinde değil. Bu bildiğiniz bunak. Bir de bu. Herif çıkıyor şu konuşmayı yapıyor. Ve ondan sonra belki de büyük kısmı verirse hayatında ilk defa bin tereddütle CHP'ye oy verecek olan insanların böyle bir konuşmadan nasıl etkileneceğini, ne düşüneceğini yani zerre kadar farkında değil arkadaşlar. İnanın ben dünden beri bunun bunları söylediğine hala inanamıyorum. Ama işte videosunda seyrettik kendi görüntüsüyle, sesiyle. Evet, o yüzden diyorum acaba bu ne içiyor kürsüye çıkmadan önce? Yani şimdi insanlar beni hoca olarak bilirler sağ olsun tanıyan ve sevenler. Ama yani ben doğduğumdan beri böyle İslami bir çevrede yetişmiş gelen birisi değilim. Belli bir yaştan sonra Allah hidayet nasip etti. Önceki dönemki bilgilerim ve tecrübelerimle şunu söyleyeyim. Bu rakıyla şarapla olmaz. Bu kadar dağıtamaz. Yani hani şunu da ilave edeyim. Çünkü yaşamadım öyle bir tecrübe ama gördüm çevremde çok şahit oldum. İnsanın bu dereceye kadar dağıtması için sek, vodka ve cini karıştırması lazım. Ya da veyahut da yani kuru falan esrar, işte marihuana, kokain gibi şeylere girmesi lazım. Onları hiç bilmem. Ama alkol bazlı olanlar dediğiniz vakit kılıçların şu yaptıklarını <laughs> yapabilmesi için vodka ile cini karıştırıp sek olarak ve kısa sürede bayağı bir miktar tüketmesi lazım. Ha o yapar. O kokteyl bu sonucu verir. Acaba bunun da öyle bir formülü mü var kürsü öncesinde? Ben ciddi ciddi merak ederim.